Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç'la meclise geldikten sonraki süreci konuşacağız. Başvurular nasıl olacak? İşte maaş hesaplamaları ile ilgili sorular var. Kapsam değişir mi? Bununla ilgili çok talep var. Hepsini soracağım. Ahmet Kıvanç merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi gelirse meclise bu ne kadar sürer? Kapsamı ile ilgili değişiklik olması, işte 99 deprem mağdurları, başka başlıklar var, stajla ilgili talepler vardı. Herhangi bir değişiklik olur mu çerçeveyle ilgili? Bir bunu sorayım. Bir de meclisteki süreç ne kadar zaman alır, ne zaman tamamlanır?
Evet, Oğuzcan çok güzel özetledi.
Hı hı.
Bu hafta eğer meclise sunulursa yasalaşma süreci aslında 2 hafta içerisinde tamamlanabilir. Çünkü komisyonda ve genel kurulda gerek muhalefet gerekse iktidarın hızlıca görüşme konusunda, yasalaştırma konusunda bir şeyi var, çabası var en azından.
Evet.
Tabii yasa teklifinin içerisinde tartışmalı bir madde olmamak kaydıyla bu süreç hızlı bir şekilde tamamlanır. Siyasi anlamda genel olarak teklifle ilgili EYT konusunda karar verilmiş durumda. Bundan sonraki çalışmalar aslında teknik çalışmadan ibaret bir anlamda.
Hı hı.
Sözünü ettiğiniz işte stajyerlerle ilgili staj başlangıcı olabilir mi? O çok siyasi karar gerektiren bir konu.
Hı hı.
Açıkçası ben o konuda bir gelişme beklemiyorum.
Hı hı.
Eğer öyle bir gelişme olacak idiyse bunun daha önce açıklanması gerekirdi.
Gerekir.
Meclis aşamasında o konuda bir gelişme beklemiyorum ama dediğiniz gibi <clears throat> çok fazla talepler var. Deprem döneminde işte 8 Eylül 1999'dan sonra yıl sonuna kadar, 1999 sonuna kadar olan dönemin de kapsama alınması şeklinde de talepler var. Bu konuda yine siyasi bir karar gerektirir. Açıkçası biraz zor gibi görünüyor ama tabii belli olmaz yani sürecin ne getireceği.
Hı hı.
Eğer görüşmeler Şubat ortasında tamamlanırsa Serap Bilet, yasa Şubat ortasında resmi gazetede yayımlanabilirse başvurular, emeklilik başvuruları ayın sonuna kadar, Şubat ayının sonuna kadar yapılabilir. Bu konuda çok büyük sıkıntı olmasını beklemiyorum açıkçası. Çünkü E-Devlet üzerinden 24 saat süreyle başvuru yapma imkanı var. Vatandaşlar ilk başta panikle belki bir yoğunluk oluşturabilirler ama buna gerek yok. O süre eğer 2 haftalık bir süre kalırsa rahat rahat E-Devlet üzerinden başvuru yapma imkanı olabilir.
Yani
Zaten o başvuru...
SGK temsilciliklerine, merkezlerine gitmelerine gerek yok. Başvuru E-Devlet'ten yapılacak. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü böyle olsa da, online başvuru olsa da pek çok kişi yüz yüze başvuruyu tercih ediyor. Ben kendim gideyim, işte başvurumu yapayım diye. Buna gerek var mı? Hepsi online mi olacak?
Aslında hepsi online olabilir. SGK merkezlerine sadece şunun için gidilebilir. Hizmet farklı farklı statülerde çalışması vardır, ne bileyim hizmet birleştirmesi yapılmamıştır falan. Öyle durumlar için bizzat gitmek gerekebilir ama onlar için de zaten geçmişte birçoğu yaptı hizmet birleştirme işlemlerini. Genel olarak yani sosyal güvenlik merkezlerine hiç gitmeden E-Devlet üzerinden başvuru işlemlerini yapıp tüm süreci de oradan takip etmek mümkün olacak. Dolayısıyla bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Eğer Şubat sonuna kadar tabii yasa çıktığı tarihte koşullar tamamlanmış olan kişiler için Şubat sonuna kadar emeklilik başvurusunu yaptıklarında muhtemelen Nisan ayında aylıkları ödenir ama 1 Mart'tan geçerli olmak üzere ödenir. Topluca para ödenir yani Nisan ayında. Normalde aslında SGK bu başvuru yapıldıktan sonra emeklilik işlemlerini 2 haftada tamamlıyor. Yani 3 haftaya çok nadir sarktığı oluyor. Ama çok sayıda kişi, işte en azından belki işte milyonlarca kişinin başvurması bekleniyor aynı anda. Dolayısıyla bir yığılma olabilir. Bundan dolayı bir gecikme olursa da bunu makul karşılamak lazım. Nisan ayını ama geçirmeyeceğini tahmin ediyorum. Nisan ayında ilk ödemeler yapılır.
Yani ben doğru mu anladım? Çok dilekçeler, yani başvurular çok yığılacağı için Mart başında maaşlar alınır dendi ama Mart başında almaya hak kazansalar dahi ödemeler Mart başında başlamayabilir.
1 Mart'tan geçerli olmak üzere.
İki maaş Nisan başında ödenir mi demek istiyorsunuz?
Evet, Nisan ayında ödenir. Nisan ayında herkesin maaş ödeme tarihleri belli olacak. İşte kimisi ayın 17'sini, kimisi SSK'lar için diyorum örneğin. 19-20 gibi devam edecek. O maaş ödeme gününde 1 Mart'tan geçerli olmak üzere ödeme yapılır. Normal koşullarda da yani bu EYT olmasaydı da zaten yani hemen bugün Şubat ayında başvuru yapan kişi 1 Mart'ta emekli aylığı bağlaması çok kolay değil. Sadece o devlet memurları için ancak mümkün olabilir. Onlarda çünkü sıkıntı olmuyor genelde yani dosyalarında. Kolay değil yani onun hemen bağlanması. Normal bir süreç. Bu normal işleyiş de böyle aslında yani EYT'liler olmasa da normal işleyiş böyle. Nisan ayında geriye dönük 1 Mart'tan geçerli olmak üzere topluca paralarını alabilirler. Burada sadece vatandaşa düşen panik olmadan, aceleye getirmeden, yığılmaya yol açmadan sürecin başvurularını önce kanunun resmi gazetede yayınlanmasını bekleyip ondan sonra da başvurularını yapabilmeleri. Serap Bey, bu yapılandırma kanunu da geliyor. Yapılandırma kanunu aslında EYT'liler de özellikle Bağkurlu EYT'liler de yakından ilgilendiriyor. Ona dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Şimdi geçmişte biliyorsunuz prim borcu olan Bağkurluların sigortalılık süreleri durduruldu. Onların kanunen bir hakları var.
Bugünkü prim üzeri, asgari ücret üzerinden prim ödediklerinde o geçmiş dönemi durdurulan sigortalılık sürelerini ihya ediyorlar. Yani yeniden emekliliklerine sahabiliyorlar ama bunun maliyeti çok yüksek. Yani işte örneğin 2000 yılında 3 yıllık bir prim borcu var, silinmiş olan sigortalılık süresi durdurulmuş ama o 3 yıllık primini bugün ödemeye kalktığı zaman çok yüksek bir tutarla karşı karşıya kalıyor. Yapılandırma kanunlarında son 2 yıldır bu konuda önemli bir kolaylık sağlanıyor. O günkü yani 2000 yılındaki prim tutarına bir güncelleme yapılıyor. Normalde enflasyonun altında bir güncelleme oluyor. Bu faiz demiyorum, yani faizin bayağı bir düşük oluyor. Hatta yani 3'te 1'e göre bugün yapsa, o ihya işlemini bugün yapsa ödeyeceği paraya göre 3'te 1 maliyette ihya işlemini yapabiliyor. Bağkurlar prim borcu olan sigortalılık süresini işte doldurmakta, prim gününü doldurmakta zorluk yaşayan Bağkurlar o durdurulan sigortalılık sürelerini ihya edebilirler yapılandırma kanununda. Bu konuda ondan da en azından varsa nakit tedarik etmeye çalışabilirler ama bankalardan da bu konuda kamu bankalarından kolaylık sağlanır. Eğer onu ödedikleri takdirde hemen emekli olma imkanları varsa bankalardan, kamu bankalarından ucuz krediyle kredi temin ederek o dönemin primlerini ödeme imkanı temin edilir, sağlanır.
Peki. Evet, önemli bu. İyi oldu söylediğiniz. Son olarak şunu sorayım. Şimdi geçen hafta biz sizle konuşmuştuk. Aralıkta yapılan başvurularla Ocak'ta yapılan emeklilik başvuruları arasında bir %10'luk bir fark vardı. Özellikle yılbaşından sonra yeni hesaplanan maaşlara bakan emekli olacak kişiler de hem buna şaşırdılar hem de rahatsız oldular. Sonra açıklama geldi. Dendi ki burada da %30'luk bir hesaplama yapılacak. Tıpkı yılbaşı öncesinde olduğu gibi. Bu şu mu demek? Yani o %10'luk fark üzerine eklenecek, bu aradaki fark düzeltilecek mi demek? Öyle mi anlamalıyız? Yani şu an hesaplananın üzerine bir ilave mi gelecek emekli olunduğunda maaş hesabı yapılırken?
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıklaması aslında mevcut kanunu uygulamayı anlatıyor.
Evet.
Yani şu andaki mevcut durumu anlatıyor. Burada EYT'lilere özgü bir durum değil. Kanun öteden beri uygulanan, 2008 yılından beri uygulanan bir kanun hükmü var. Kanunda ilk defa emekli aylığı bağlanılan dönemde bir önceki yılın güncellemesinin nasıl yapılacağı sorun teşkil ediyor. Sorun da esas şuradan kaynaklanıyor. Örneğin 2022 yılında memur emekli aylıklarına ne kadar zam yapmış? %78.60 oranda zam yapılmıştı. Yıl içerisinde emekli aylıklarına yapılan zamlar yıllık enflasyondan daha yüksek çıkarsa emeklilik başvurusunu Ocak ayında yapanların aylıkları daha düşük tutar üzerinden bağlanmaya Yavaşlanıyor.
Evet, yani bunu söyledi zaten. Bu EYT'lilere özel bir durum değil. Bu hep yaşanan bir durum. Biz de sizle, ben son açıklamayı söylüyorum.
Evet.
Sizle de çünkü açıkladık bunu. Son açıklama sadece bunu izah eden bir açıklama mı? Çünkü oradaki ifade biraz geleceğe yönelik yararlanacak dendiği için. Yoksa bu hesaplamada bir düzeltmeye mi gidilecek? Merak edilen bu. Bu konuda bir bilginiz var mı?
Yani bu konuda talep var, ihtiyaç da var, düzeltmeye ihtiyaç da var.
Evet.
Kanunda bir yanlışlık var. Çünkü enflasyon düşük olduğu yıllarda sorun değildi. O fark işte binde birin altında bir fark oluyordu. Ama son 2 yıldır enflasyon yüksek olduğu için çok büyük fark var. Bu konuda çok büyük talepler var. Haklı da bir talep. Sadece EYT'lilere de özgü değil. Henüz şu anda bir hazırlık yok bildiğimiz kadarıyla ama bir ihtiyaç var.
Anladım.
Değişikliğe ihtiyaç var. Onu söylemek mümkün.
Evet, çünkü orada öyleymiş gibi algılayanlar da var. O nedenle bu soru çok soruluyor. Ben de size sorma ihtiyacı duydum. Ahmet Kıvanç, çok teşekkürler.